Herkese yeniden merhabalar. Sayı basamaklarının soru çözümleri birinci videosuyla karşınızdayım. Sorularımıza başlayalım. Bir önceki videoda biraz konudan bahsedip bir tane sorumuzu çözmüştük. Şimdi direkt sorularımızı çözelim. Şimdi buradaki sorumuzda iki basamaklı rakamları farklı iki doğal sayının toplamı en çok kaç olabilir demiş. Şimdi iki tane sayı istiyor bizden. İki doğal sayının toplamını istiyor. O zaman şöyle yazalım. Biz bu sayıları istediği şekilde bulmaya çalışalım. Rakamları farklı olacak. İki doğal sayının toplamı en çok kaç olabilir demiş. En çok kaç olabilir dediği için ikisini de benim en yüksek almam gerekiyor. Öncelikle bunu bilmem gerekiyor. O zaman iki basamaklı dediği için yani burası nedir? Birler basamağı. Burası nedir? Onlar basamağı. O zaman değeri büyük olması için onlar basamağının yani en soldaki basamak değerinin en yüksek almam gerekiyor. O zaman nedir? En yüksek ne vardır? sıfırdan dokuza kadardı bizim. O zaman en yüksek ben dokuzu alabilirim. Rakamları farklı iki doğal sayı dediği için o zaman buraya ne kalıyor? sekiz kalıyor. Şimdi sorumuzu tekrar okuyalım. İki basamaklı, evet. Rakamları farklı. İki doğal sayının toplamı en çok kaç olur? En yüksek istediği için aynısını burada da alabilirim. Yani bunu da doksan sekiz alabilirim. İki, bunu da doksan sekiz alabilirim. Ama burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Rakamları farklı diyor. Evet, biz bunları oluşturduk. Eğer şöyle sorsaydı, rakamları farklı iki farklı doğal sayı deseydi biz ikisini de bu sefer doksan sekiz alamazdık. Buna özellikle dikkat etmenizi isterim. doksan, doksan, yüz seksen, on altıda cevabımız yüz doksan altı B şıkkı. Diğer sorumuza bakalım. İki basamaklı dört farklı doğal sayının toplamı yüz olduğuna göre bu sayılardan en büyüğü en, en çok kaç olabilir? Şimdi dört tane iki basamaklı sayı oluşturalım şöyle. Şimdi bunların toplamının yüz olduğunu biliyorum. Şöyle yaparsak temsili olarak yüz olduğuna göre bu sayılardan en büyüğü. Mesela diyelim ki buranın ben en büyük olmasını istiyorum. Yani aradığım şey bu olsun. Daha önce temel kavramlarda çözdüğümüzde demiştik ki eğer bir, bir sayının en büyüğünü en küçüğünü istiyorsa diğerlerinin biz ne yapacaktık? En küçüğünü alacaktık. dört tane farklı doğal sayı diyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Toplamı yüzmüş. O zaman şöyle yapalım. En küçük biz şimdi iki basamaklı sayımızı bulalım. O zaman ne yapıyorduk? En soldan en ufağını alacağız. Normalde sıfır da bunların içindedir ama sıfırı koyarsak tek basamaklı olacaktır. O yüzden burayı sıfırdan büyük en küçük neyi seçebiliriz rakam olarak? biri seçebiliriz.
E, o zaman biri burada kullandığımıza göre onu şey yani sıfırı da yanında kullanıp bu en küçük iki basamaklı sayıyı bulmuş olabiliriz. dört farklı doğal sayı diyor. Yani dördü birbirinden farklı olacak. Rakamları farklı demediği için ikisini de bir de alabilirim. Farklı dediği için. Yani birincisini on alıyorum en küçük. Birbirinden farklı dediği için ikincisini on bir alıyorum. Üçüncüsünü de on iki alıyorum. O zaman ne yapar burası? yirmi üç, otuz üç yapar. E yüz olması için geriye ne kalıyor? altmış yedi kalıyor. O zaman cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar. Şimdi A B ve B A iki basamaklı sayılar olmak üzere denilmiş. Böyle bir ifade verilmiş. Yukarıdaki denklemi sağlayan en büyük A B iki basamaklı sayısının rakamları çarpımı kaçtır denilmiş. En büyük A B iki basamaklı sayısı. Şöyle alırsak. Şimdi öncelikle bunu biz bir şey yapalım. Şöyle yakınlaşalım. Şimdi A B artı B A eşittir seksen sekiz. Biz basamakları çözümlerken nasıl yapıyorduk? Burası neydi? B olan birler basamağı. Burası neydi? Onlar basamağı. O zaman bu A için ne diyoruz? on çarpı A. Yanındaki B için birler basamağındaki için bir çarpı B. Aynı işlemi burada yaparsak burası onlar basamağı, bu da birler basamağı. Şöyle on, bir diye yazalım. O zaman bunu da çözümlersek on tane B artı bir tane A eşittir seksen sekizmiş. Şimdi on A burada var. Bir tane A burada var. on bir A artı bir B burada, on B burada, on bir B seksen sekiz. on bir parantezini alırsak A artı B seksen sekiz. A artı B'yi ben buradan sadeleştirirsem sekiz buluyorum. Denklem çözmeyi göreceğiz. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yukarıdaki denklemi sağlayan en büyük A B diyor. Şimdi şöyle bir şey. Bakın A B ve B A da iki basamaklı sayı. Yani şunu söylemek istiyorum. Mesela A'yı sekiz alıp B'yi sıfır alamayız. Neden derseniz bakın yani burada mesela A B iki basamaklı sayısının en büyük değeri evet burada seksen çıkıyor. A B için düşündüğümüzde. Yani A'yı sekiz alırım, B'yi sıfır alırım. Evet bu en yüksek değerini bulabilirim. Ama şöyle bir şey var. B A da bir iki basamaklı sayı olması gerekiyor. Yani şimdi yerlerini değiştirelim. B A'yı bulalım. sıfır, sekiz. Yani bu iki basamaklı bir sayı olmayacağı için A B'yi ben sekizde sıfır alamıyorum. Şöyle alırsak bunu. O zaman ne alabilirim? Bir küçültürsem yediye bir alabilirim.
Yani A eşittir yedi olur. B eşittir bir olabilir. O zaman ne diyor bizden? A B iki basamaklı sayısının rakamları çarpımı nedir diyor. yedi kere birden cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. M N ve N M iki basamaklı sayılar olmak üzere. Az öncekinin bir benzeri. Biz o zaman şöyle yapalım. Hatta ben burada rengimi değiştireyim. Şimdi M N eksi N M, şöyle yakınlaşalım. Bunu direkt dağıtalım arkadaşlar şöyle. yedi M artı yedi N. Şimdi bunu çözümleyelim önce. O zaman birlerdi, onlardı. Bu yine soldaki gibi on A yani on M on çarpı M artı bir çarpı N şeklinde yazmıyorum. Artık on M artı N şeklinde yazıyorum. Eksi diyorum, parantezimi açayım. Burayı da çözümlersem burası da on, birler onlar basamağıydı. on N artı M eşittir yedi M artı yedi N. Şimdi buradan bu eksiği dağıtalım içeriye her ikisine de. on M artı N eksi on N eksi M eşittir yedi M artı yedi N. Kademe kademe gidelim. on M eksi M burada ne oldu? dokuz M. E bu da N eksi on N eksi dokuz N eşittir yedi M artı yedi N. Bu eksiği dokuz n'i karşıya atalım. Bu yedi m'i de sol tarafa atarsak yazalım hatta. Şöyle eksi M yedi N artı dokuz N. O zaman ne oldu? iki M eşittir on altı N. Sadeleştirirsek M eşittir sekiz N. Buna ulaştık. Şimdi gelelim bizden M kaça eşittir denilmiş. Yani şunu şöyle alırsak M eşittir sekiz N. Şimdi iki basamaklı sayılar diyor M ve N. O zaman yani bunu sadece görün diye yazıyorum. Mesela N'ye sıfır versem M de sıfır olacak. sıfıra sıfır böyle bir iki basamaklı sayı olmayacak. O zaman N'ye bir verirsem M sekiz olabilir. N'ye iki versem ne olur? M on altı, bu bir rakam olmaz. M N o zaman iki basamaklı olmaz. O zaman alabileceğim ne vardır? N bir olursa M'ye sekiz alabilirim. O zaman bize M'yi istediği için cevabımız ne oldu? Edirne olan sekize eşit oldu. Bunu bir sonraki videoya bırakalım. Böyle videolarda çok uzun olmasın. Sizler de sıkılmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.